Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber slime challenge yapacağız. Slime yapmadığımız için slime yapacağız şimdi. Farklı şekillerde slime'lar yapacağız. Bakalım kiminki daha güzel olacak. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz bunlar. Ben turuncu jelle yapacağım. Annem de sabunla boya ile yapacak. Arkadaşlar slime'ımıza başlıyoruz. Hadi arkadaşlar, malzemelerimize başlayalım. Döküyoruz. Rengi çok güzel. Annemin şampuan ağzı oldu. Galiba ağzı olacak. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık karıştırmaya başlıyoruz. <laughs> Anneminki de bak. <laughs> Küçücük olmuş slime'ı. Kahve gibi. <laughs> Bakalım kimin slime'ı daha güzel olacak. İkimiz ilk defa yapıyoruz. Benimkine bakın bir de. Evet arkadaşlar, şimdi tıraş köpüğümüzü sıkmaya başlıyoruz. Öyle karıştıracağız biraz da. Oo, bayağı da sıktı. Bembeyaz olacak slime. Çok güzel olmaya başladı benimki anne. Ten rengi gibi aynı. Ten rengi oldu benimki. Evet arkadaşlar, benimki çok güzel oldu. Rengine bakın, borakslı suyumuza geçiyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben artık elimle yapıyorum. Benimki oldu, anneminki daha olmadı. Ay vıcık vıcık.
<laughs> Anneme bakın, süt oldu. Benimkine bakın, çok güzel oldu. Bir de anneminkine bakın. Göster anne. Süt gibi oldu. O yüzden şimdi annem yapmaya çalışacak. Tutturup. Bakın çok güzel yaptık slime ama benim. Bayıldım. <laughs> Ben oynuyorum. Annem de bir şeyler yapıp düzeltmeye çalışıyor. Artık sandığımdan kadar yapışmıyor. Ay çok yumuşak. Oo. Paraşütü bekler bu. Anneminki de büyük bir slime olacak mı? İlk başında şununla katarken gülmüştüm. Bence anneminki daha büyük. Ama benim katılaştığına bakın. Arkadaşlar maalesef anneminki olmadı. Slime haline getiremedi. Benimki çok güzel oldu. Eğlenceli oluyor yapması da oynaması hatta. Bakın. İlk slime'ımız bu. Anneminki başarısız oldu. Benimki daha güzel oldu. Şunun yumuşaklığına bakın. Tekrardan slime yapmamı ister misiniz? Size harika slime'lar yapmayı düşünüyorum.
Peki.
Arkadaşlar ben şu kıvama bayıldım. <laughs> Arada bir yapışsa bile şöyle uzatınca yapınca işte o zaman yapışması biraz gidiyor elimizden. Hem oynaya oynaya düzeltirim ben. Biraz kopuyor. Arkadaşlar bakın paraşüt yaptım.
Çok eğlenceli oldu. Çok güzel bir şey. <laughs> Yapışsa bile ben videonun sonuna onu paraşüt oyununu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz ilk önce bilmeyenler. Sonra böyle atıyorsunuz, öyle bir baloncuk çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün videom bu kadardı. Eğer slime'ımı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.